Merhaba. Evrendeki en karmaşık, en büyüleyici yapıya, yani kendi beynimizin derinliklerine yapacağımız bu yolculuğa hoş geldiniz. Bu turun sonunda kafatasınızın içindeki o muhteşem şehri, emin olun, bambaşka bir gözle göreceksiniz. Bir anlığına düşünün. Bu aslında bilim kurgu filmlerinden fırlamış bir soru değil. Bu, her an, tam şu an, kafatasınızın içinde olup biten bir gerçek. Evet, bu keşfi yapabilirsiniz. Biz de size bu inanılmaz şehrin, yani beyninizin detaylı bir haritasını sunacağız. Hazırsanız kemerlerinizi bağlayın, büyük turumuz başlıyor. Tabii bir şehre girmeden önce ne yaparız? Onun savunma hatlarını aşmamız gerekir. Ve beyniniz adeta inanılmaz derecede iyi korunan bir kale gibi. İşte bu koruma kalkanının adı meninksler. Üç katmanlı sağlam bir zırh gibi düşünün. Şimdi dıştan içe doğru bu üç katmanı birlikte tanıyalım. İlk savunma hattımız Dura mater. İsmi sert anne anlamına geliyor ve bu isim görevini o kadar iyi anlatıyor ki tıpkı adı gibi beyni dışarıdan gelecek darbelere karşı koruyan sert, kalın bir kalkan bu. Ortada ise arachnoid mater var. Adını aldığı örümcek ağına benzer yapısıyla çok özel bir görevi var. Beynin içinde yüzdüğü o çok önemli beyin omurilik sıvısı için bir boşluk, bir yastık oluşturuyor. Ve en içte beyni adeta bir anne şefkatiyle saran pia mater, hassas anne demek. Bu incecik, narin zar, beynin her girintisine, her çıkıntısına sıkıca yapışarak onu en yakından koruyor. Tamam, savunma hatlarını açtık. Şimdi şehrin kendisine, yani beynin o büyüleyici manzarasına, yüzeyine bakma zamanı. Hadi dalalım bakalım. Beynin o meşhur kırışık görünümü bir tesadüf değil, aslında bir mühendislik harikası. Bu girintiler, yani sulkuslar ve çıkıntılar, yani jiruslar, nöronlarımız için devasa bir yüzey alanı yaratıyor. Daha fazla alan, daha fazla işlem gücü demek. Ve işte haritamızın ana kıtaları. Cerebrum, düşüncelerimizin, hareketlerimizin ve duyularımızın merkezi olan bu devasa yapı, dört ana bölgeye, yani loba ayrılıyor. İşte şimdi turumuzun en heyecanlı kısmına geldik. Bu bölgelerin her birinde tam olarak ne işler dönüyor, gelin birlikte keşfedelim. İşte size hızlı bir kopya kağıdı. Frontal lob, yani ön taraf, kişilik ve karar verme. Parietal lob, üst kısım, duysal bilgi merkezi. Temporal, yanlar, işitme ve hafıza. Ve oksipital, yani arka taraf, tamamen görmeyle ilgili. Şimdi her birinin detaylarına inelim. Frontal lobu beyninizin C E O'su gibi düşünebilirsiniz. Planlama, problem çözme, karar alma, hatta kişiliğinizin şekillendiği yer tam olarak burası. Mesela Phineas Gage diye bir demiryolu işçisi vardı. bin sekiz yüzlerde bir kaza sonucu demir çubuk frontal lobunu delip geçmiş ve adamın kişiliği tamamen değişmiş. İşte o kadar merkezi bir rolü var.
Peki, dünyayla fiziksel temasınızı nasıl kuruyorsunuz? İşte o işi parietal lob yapıyor. Şu an elinizde tuttuğunuz telefonun serinliğine veya içtiğiniz çayın sıcaklığını hissetmenizi sağlayan her sinyal işte bu lobda anlam kazanıyor. Bakın, tam şu anda temporal lobunuz harıl harıl çalışıyor. Benim sesimi duyup bunu anlamlı kelimelere dönüştüren yer tam olarak burası. Sadece duymanızı sağlamakla kalmaz, aynı zamanda bu bilgiyi hafızanıza da kaydeder. Ve şunu sakın unutmayın, görmek sadece gözlerle yapılan bir eylem değil. Gözleriniz aslında sadece birer kamera. Asıl filmi oynatan, yani gelen sinyalleri anlamlı bir görüntüye, sizin gördüğünüz dünyaya dönüştüren yer, beyninizin arkasındaki oksipital lobunuz. Harika. Şehrin bütün mahallelerini gezdik, kim nerede ne yapıyor öğrendik. Şimdi de bu inanılmaz şehre enerji sağlayan ve bakımını yapan gizli altyapıya, yani güç şebekesine bir göz atalım. Ekranda gördüğünüz bu zarif yapı, sanki bir sanat galerisinden çıkmış modern bir heykel gibi duruyor, değil mi? Ama aslında çok daha hayati bir amaca hizmet ediyor. Karşınızda ventriküller. Beynin içindeki bu boşluklar, beyni sarsıntılara karşı koruyan ve metabolik atıkları temizleyen o hayati beyin omurilik sıvısını hem üretiyor hem de dolaştırıyor. Yani beynin hem amortisörü hem de çöp toplama sistemi. Tesisat sistemini gördük. Peki ya elektrik şebekesi? Unutmayın, beyin vücudun enerjisinin yaklaşık yüzde yirmisini tek başına tüketen inanılmaz bir organ. E, bu kadar enerjiyi de bir yerden alması lazım, değil mi? İşte burada devreye damar ağı giriyor. İşte karşınızda beynin ana güç kavşağı, Willis poligonu. Bunu yoğun bir trafik göbeği gibi düşünün. Eğer bu göbeğe gelen ana yollardan birinde bir tıkanıklık olursa, bu dahiyane sistem sayesinde kan hemen alternatif yollara yönlendirilir. Böylece beynin hiçbir bölgesi oksijensiz kalmaz. Kısacası bu yapı beynin en önemli hayat sigortasıdır. Ve böylece turumuzun sonuna geldik. Az önce öğrendiğiniz bütün bu inanılmaz sistemler şu an benim sorduğum bu soruyu düşünmenizi sağlıyor. Karar vermek için frontal lobunuzu, sesimi duymak için temporal lobunuzu ve bu ekranı görmek için oksipital lobunuzu kullandınız. Beyniniz, sizi siz yapan şey. Peki, şimdi sırada ne var? Onun hangi parçasını kullanacaksınız?